Merhabalar. Bu videoda alkarısı ile ilgili düşünmek istiyorum. Ama özellikle alkarısı inancı söz konusu olduğunda bugün Anadolu'daki inançlarda ve memoratlarda alkarısının nasıl göründüğüyle Orta Asya'daki ve şamanizmdeki alkarısı inancının paralelliklerine bakacağım. Buradan hareketle bugünkü İslam ve şamanizm arasındaki benzerliklere bakmak istiyorum. Alkarısı bugün hala dişi bir cin olduğuna ya da daimonik bir varlık olduğuna inanılıyor Anadolu'da. Ve alkarısının lohusalara, bebeklere ve atlara musallat olduğuna inanılıyor. Alkarısının lohusaların ciğerlerini söküp onların ölümüne sebep olduğuna, bebekleri nefessiz bıraktığına inanılıyor. Aynı zamanda çiftçiler de alkarısından korkar çünkü alkarısının gece atları sürerek onları yorduğu, nefes nefese bıraktığı ve onların yelelerini ördüğü ama uzun tırnakları sebebiyle bu örgünün son düğümünü atamadığını ve buradan belli olduğunu alkarısı örgüsünün görüyoruz. Alkarısı Anadolu'da yaşlı bir kadın olarak tasvir edilir. Memeleri çok sarkıktır. Memelerini sırtına atarak dolaşır. Korkutucu bir görünüşü vardır. Beyaz bir teni vardır. Ve Anadolu'da hala elinde bir ciğerle dolaşan bir kadın görüldüğünde bu kadının yakalanması söylenir. Bu yakalama da şöyle olur. Alkarısına bir iğne sokarak elbisesine kişilerin alkarısını köle haline getirebileceği ve bunu yapan kişinin alkarısı üzerine güç sahibi olacağı, ocaklı olacağına inanılır. Orta Asya'da ise hala bugün benzer inançlara rastlıyoruz. Bugün Orta Asya'da hala alkarısı lohusalara, bebeklere zarar veren bir varlık ve ona karşı pek çok önlem de alınmış durumda. Örneğin bazı halklarda doğum sırasında çadırın, evin etrafında erkekler havaya tüfekle ateş eder ve gürültü yaparlar. Çünkü alkarısının tüfek sesinden ve özellikle erkeklerden korktuğuna inanılır. Bu inancın bugün Anadolu'daki yansıması lohusaların özellikle doğum anında ve daha sonra lohusa sürecine kırkı çıkana kadar geceleri yalnız bırakılmaması ama özellikle bir erkek tarafından yalnız bırakılmaması inancı vardır. Çünkü alkarısı söz konusu olduğunda alkarısının kadınlardan korkmadığı ama erkeklerden çekindiği söylenir.
Öte yandan Orta Asya'da alkarısı son derece karmaşık bir figürdür. Alkarısı, albastı, albız, Orta Asya'da şamanla ilgili bir ruhtur. Şamanın inisiyasyonundan sonra alkarısının şamanı emzirdiği ve ardından şamanla seviştiği, yani onun hem karısı hem de ikinci annesi olduğu söylenir ve aynı zamanda şamanlar biz Albıs'ın soyundan geliyoruz derler. Yani alkarısı aslında orada kutsal da bir figür. Bu aslında bir yandan da alkarısının dağ ruhu olmasından kaynaklanıyor olabilir. Çünkü dağ iyesi eski Türklerde, Türk şamanizminde önemli bir figür ve alkarısının bir dağ ruhu olması aynı zamanda atlarla ilişkisini de açıklar. Çünkü Orta Asya'da bazı bölgelerde alkarısının atların koruyucusu olduğuna inanılır ve ne ilginçtir ki Orta Asya şamanizminde de dağ ruhu atların yelelerini örer. Aynı bugün Anadolu'da bu inancın olması gibi. Ama atlarla ilgili daha karmaşık inanışlar da vardır. Eğer Orta Asya'da bir kadını al bastıysa bir lohusa, yani bu önlenemediyse alınabilecek son önlem şudur. Lohusa odasına al bir at getirilir ve bu ata lohusanın üzerine arpa yedirilir. Bu şekilde bir dağ ruhu olan al karısının yatıştırılabileceği düşünülür. Yine buna benzer bir inançsa bugün Anadolu'da olan Lohusa'nın odasında demir bir at nalı bulundurulmasıdır. Bu aslında iki gönderimde birden bulunur. İlki atlara ilişkindir. Alkarısının dağ ruhu olmasına ilişkindir. İkincisi ise demir noktasındadır. Çünkü Orta Asya'da alkarısının demircilerden de korktuğu söylenir. Bu yüzden özellikle Kazaklarda doğum esnasında ya bir demirci getirilir doğuma yahut ailenin bir erkeği bir demir parçası ve bir çekiç alarak doğum boyunca bu demiri döver. Bu şekilde alkarısının korkutulmasına çalışılır. Bu noktada demirciliğin eski Türkler için çok önemli olduğu ve Türeyiş Destanı'nda, Ergenekon Destanı'nda demir bir dağı aşarak aslında saklandıkları yerden çıktığını ve tarihe de baktığımızda Türklerin önemli bir süre boyunca demircilik yaparak geçimlerini sağladığı, Sümerlere, Çinlilere demir sattıkları, demir eşyalar sattıklarını bildiğimiz için aslında bunun Türk şamanizmiyle ne kadar ilişkili olduğunu görüyoruz, önemli olduğunu. Alkarısının bundan korkmasına manidardır ve bugün Anadolu'da hala Lohusa'nın odasında demir eşyaların bulundurulması da bence son derece manidar. Bir başka inanç Orta Asya'da bulunan alkarısının avcıların koruyucusu olmasıdır ve alkarısının aslında ve alkarısının avcılarla seviştiği de anlatılır. Yani alkarısı zaman zaman insanlara yardım eden bir ruh haline de gelebiliyor. Yine Orta Asya inançlarında İki farklı alkarısı olduğunu görüyoruz. Bunlardan birisi sarı alkarısı, birisi ise siyah alkarısıdır. Sarı alkarısı daha güçsüzdür, daha hoppadır. Siyah alkarısı erliğin yarattığı ve ürkütücü bir ruh olarak görülür. Ve buna karşı özelleşmiş özel bir ocaklı sınıfı vardır. Ve onlarla ancak bunlar baş edebilir. Biz bugün Anadolu'da hala ocaklı inanışını görüyoruz. Bir şekilde bir alkarısını kontrolü altına alan, alkarısını kendisinden ve yedi soyundan gelecek kimseye zarar vermemesi şartıyla serbest bırakırsa bu kişi artık ocaklı sayılır. Yani bu kişi alkarısına karşı özel güçlere sahiptir ve albasması olan, sürekli yoklanan, uğrama yapılan ruhlar tarafından kadınlar bu hocalara, ocaklı hocalara gelerek onlardan yardım ister. Aynı zamanda alkarısına alınan diğer bazı önlemlerde Lohusanın odasında kırmızı tülbent, kırmızı eşyalar bulundurulması ve Lohusanın kırkına kadar evden çıkarılmaması, eşeğe basmaması yahut Lohusanın ve bebeğin çamaşırlarının kesinlikle dışarıya asılmaması. Çünkü bu şekilde alkarısının onların evdeki varlığını fark edeceği ve gelip zarar vereceğine inanılır. Bizler hem Anadolu'da görülen hem de Orta Asya'da görülen bu alkarısı inancını ve buna ilişkin motifleri gördüğümüzde sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Orta Asya şamanizminden günümüzün İslam'ına ve günümüz halk inançlarına devam eden bir süreklilik var ve ülkeler değişse de, bölgeler değişse de göçmen bir halk olan Türklerin bazı adetlerini ve bazı sözlü inanışlarını, hikayelerini sürdürdüklerini görüyoruz.